E-arşiv fatura iptali nasıl yapılır? Bunun için öncelikle satışlar başlığı altındaki faturalar sayfasına gidiyoruz. Burada işleme devam etmeden önce şöyle bir e, not belirtmemiz gerekiyor. E-arşiv fatura iptali yapabilmeniz için yedi gün sınırını aşmamanız gerekiyor. Yani faturanın kesildiği tarihten itibaren yedi gün içerisinde iptal hakkınız var. Daha sonrası için bu mümkün değil. Bu listeden iptal etmek istediğiniz faturayı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra işlemler butonuna tıklayıp alt kısımda yer alan seçili olanları iptal et yazısına tıklıyorsunuz. Burada e, iptal nedeni belirtebileceğiniz bir pencere açılıyor. Burada e, hazır iptal nedenleri haricinde diğer başlığına tıklayıp kendiniz de ayrıca bir iptal nedeni yazabileceğiniz bir alan mevcut. Ama oldu ki ben iptal nedeni belirlemek istemiyorum, direkt iptal edeceğim derseniz de alt kısımda yer alan bu seçeneği işaretlemeniz yeterli. Bunu işaretledikten sonra evet butonuna tıklıyoruz. Seçili faturalar iptal edildi. İptal işlemimiz şu an başarıyla gerçekleşti.